Merhaba arkadaşlar. İkinci araç alımlarında dikkat edilmesi gereken konular video serimizde bugün sizlere Seat Toledo marka araba hakkında video çekeceğiz. İnşallah faydamız olur. Sevgili arkadaşlar, bu arabayı şehir dışından satın alıyorlar. Kurumsal, bayileri çok olan bir ekspertize götürüyorlar arabayı. Buna istinaden airbag'li paket satın alarak araba ekspertiz yaptırıyorlar. Bir yaklaş abi. Şimdi direksiyon airbag'ini söküp baktığımızda şurayı bir göster abi, yaklaş. Direksiyon airbag'imiz çıkma orijinal takılmış. Bakın buradaki etiket yerinde yok. Buradaki etiket yerinde yok. Etiketin yarısı kopmuş. Bu çıkma orijinal takılmış. Şimdi niye? Gel abi şöyle emniyet kemer tokalarını söküp baktığımızda emniyet kemer tokalarımızın şu alttaki civatalarında oynama var. Sökülme var. Şöyle göstermeye çalışayım. İzler var. Herhangi bir direnç işlem vesaire yok. Emniyet kemer tokalarımız çıkma orijinal olarak takılmış. Şimdi eksper arkadaş şunu anlayamamış büyük ihtimalle. Airbag yazısına orijinal demiş. Sevgili arkadaşlar, Seat Toledo'larda, yani bu kasa grubunda göğüste konuşamadım. Yarısı patlıyor. Üst taraf patlıyor. Aşağı taraf orijinal olarak kalıyor. Şurayı bir göster abi, yaklaştır. Bunu airbag olarak, airbag yazısını orijinal olarak söylemiş. Fakat şuradan baktığımızda bu torpido kaplama yapılmış. Şu yandan göster abi. Şuradaki izi. Bak az aşağı doğru alalım. Heh. Şurada dengesizliği görüyoruz. Yani bu kaplama yapılmış. Güzel de bir işçilik yapılmış. Ustamız yapan ustamız eline sağlık. Şimdi bunu gören emniyet kemer tokalarını söküp bakan ekspertiz arkadaş direnç olmadığı için ve airbag yazısı orijinal olduğu için airbagler orijinal demiş. Torpido kaplama yapılmış. Ön cam yan sanayi takılmış. Direksiyon airbag aynı şekilde çıkma orijinal olarak takılmış. Airbagler işlem görmüş. Özellikle airbag kontrolü için hani sordum diyor, mağdur olmayalım, rezil olmayalım. Airbag benim için önemli. Ben sevdiklerimle kullanacağım bu arabayı diye sordum ve ona göre de ekspertiz parası ödedim diyor. Arkadaşlar bizim sektöre eczacı, işte lokantacı, daha önce defalarca söyledik, çorapçı bu sektöre girdiler. Buna istinaden parası olan arkadaşlar ekspertiz açtılar. İşten anlamıyorlar ama bir çatı altında, bir marka adı altında iş yapmaya çalışıyorlar. Buna istinaden de insanları mağdur ediyorlar. Şimdi aradılar, genel müdürlüğe biz bildirdik falan diyorlar. Bu arabanın airbagleri işlemli, ülkemizde airbagleri işlemli olan arabaların değer kaybı üzerinde rol oynuyor. Yani konuşamadım. Değeri üzerinde rol oynuyor airbag'le işlem olmuş olması. Şimdi müdüre söyleyeceğiz, bir genel müdürlüğe söyleyeceğiz, bilgi vereceğiz size deyip kapattılar. Yazık günah, bir sürü de para verdim diyor. Sırf airbag kontrolü yapılsın diye. Bu arabanın bize gelmesinin sebebi de arabanın şu ön camı yan sanayi olduğunu görünce, ön cam kendi camı değil, ondan huylanıyorlar. Ya bu camın da değiştiğini bize söylemediler, bir gösterelim, kontrol ettirelim arabayı diye. Airbag kontrolü için geldi araba bize sadece. Maalesef arabanın airbagleri işlemli ama bu alıcıya bilgi olarak verilmemiş. Şimdi bunun mağduriyetini, değer kaybını kim ödeyecek? Bildiğiniz, güvendiğiniz ekspertizlere gidin. Güven kontrolü mani değildir diyoruz biz.